Merhaba arkadaşlar. İlk konumuz kültür. Kırgızca kadasat olan konumuza sorularla başlayalım. Birinci bölümün, birinci bölümden başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kültür denince aklınıza neler geliyor? Öncelikle kültürün tanımını yapalım arkadaşlar. Bir toplumun duyuş ve düşünüş birliğini oluşturan gelenek durumundaki her türlü yaşayış, düşünce ve sanat varlıklarının topu, bütünü kültürdür arkadaşlar. Ve kültür denince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Yemek kültürü, yaşam şekli, mimarisi, dini inancı aklımıza geliyor arkadaşlar. Evet, ikinci bölüme geçelim. Ee, aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Bu resimlere bakarak Türk kültürü hakkında neler söyleyebilirsiniz? Evet, resimde, resimleri inceleyelim arkadaşlar. Birinci resimde dini inancı, ikinci resimde mimarisi, üçüncü resimde yiyecek kültürü, dördüncü resimde içecek, çay arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Evet, dördüncü, dördüncü resimde çay, beşinci resimde yemek kültürü, altıncı resimde arkadaşlar folklor, diğer bir deyimle halk oyunları kültürünü görüyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi Türk kültürünün yansıtmaktadır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Başka milletlere ait kültürlerin size ilginç gelen tarafları nelerdir? Ee, tabii ki de ilginç gelen tarafları vardır arkadaşlar. Ee, yaşayış şekli, yemek kültürü, mimarisi, bunlar bize farklı gelebilir arkadaşlar. Evet, ikinci bölümümüze geçelim. Aşağıdaki açıklamaları okuyunuz. Bu açıklamalar kültüre etki eden unsurlardan hangisi ile ilgilidir? Yazınız. Kültüre etki eden unsurlar iklim, tarih, mimari, dil, gelenek ve görenekler, coğrafya, edebiyat, sanat, din. Evet, önce okuyalım arkadaşlar, sonra boşluğa uygun kelimeyi yazalım. Dağ, çöl, ova, yanardağ, mağara gibi yeryüzü şekilleri, deprem, sel, kasırga, erozyon gibi doğal afetler, il, ilçe, kasaba, köy gibi yerleşim birimleri arkadaşlar coğrafya olacak. Boşluğa coğrafya olacak arkadaşlar. Coğrafya kelimesini yazacağız. İkinci sorumuz, İnsanlar arasında anlaşmayı sağlayan iletişim araçları, deyimler ve atasözleri, lehçeler, şiveler, jest ve mimikler arkadaşlar, dil arkadaşlar. İkinci boşluğa dil yazacağız.
Üçüncü sorumuz, bir yerde uzun bir süre boyunca gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış, yağış şekli gibi meteorolojik olaylara arkadaşlar iklim diyoruz. Evet. Dördüncü sorumuza geçelim. Kuşaktan kuşağa iletilen, yaptırım gücü olan kültürel kalıntılar, alışkanlıklar, bilgi, töre ve davranışlar arkadaşlar. Gelenek ve görenekler arkadaşlar. Evet. Beşe geçelim. Genellikle doğaüstü, kutsal ve ahlaki ögeler taşıyan, çeşitli ayin, uygulama, değer ve kurumlara sahip inançlar ve ibadetler bütünü din arkadaşlar. Din olarak adlandırıyoruz. Altı, devletler arası siyasi ilişkiler, savaşlar, istilalar ve antlaşmalar nedir arkadaşlar? Tarihtir arkadaşlar. Evet, üçüncü bölüme geçtiğimizde e, Üçüncü bölüme geçiyoruz. Eğer yabancı bir ülkede yaşasaydınız aşağıdaki durumlardan hangileriyle karşılaşırdınız işaretleyiniz. Üçüncü bölümü arkadaşlar okuyalım ama herkes kendine göre cevaplayacak arkadaşlar üçüncü bölümü. Bir. Kültürel farklılıklar karşısında şaşkınlık yaşardım. İki. İnsanlarla kolaylıkla arkadaşlık kurabilir ve kendi sosyal çevremi oluşturabilirdim. Üç. Yabancı olduğum için insanlar tarafından çabuk fark edilmek beni rahatsız ederdi. Dört. Ailemi çok özlerdim. Beş. Farklı yemek tarzlarına çabucak alışırdım. Altı. Kendi kültürüme uygun olarak yaşamaktan taviz vermezdim. Yedi. İnancımın gereklerini yerine getirirken çekingen davranırdım. Sekiz. Yaşadığım yerdeki insanların giyinişlerini ve yaşantılarını bütünüyle taklit ederdim. Dokuz. Farklı iklim şartlarının yaşandığı bir yere uyum sağlamak benim için zor olmazdı. On. Onların diliyle konuşurken düşüncelerimi tam ifade edememe endişesi yaşardım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu kısmı herkes kendine göre cevaplasın. Evet. Okuma ve anlama, anlama bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet, okuyalım. Türklerde yemek kültürü. Farklı toplumların farklı kültürlere sahip oldukları bir gerçektir. Yeme içme alışkanlıkları da kültürün bir ögesi olmaları, olmaları nedeniyle toplumlara göre farklılık gösterir. İnsanların ne yiyip ne içtikleri, yerken nelere dikkat ettikleri, coğrafi koşullarla ilgili olmakla birlikte onların kültürlerine de bağlıdır. Yiyecek ve içecekler hayatın devamını sağlamanın yanında toplum, toplumda ilişkilerin kurulması ve geliştirilmesi, ailede sevinç ve üzüntülerin paylaşılması gibi önemli durumlara ortam hazırlar. Bu bağlamda Türk beslenme gelenekleri ailenin komşularıyla olan ilişkilerine de yansımıştır.
Göz hakkı veya koktu diyerek zaman zaman komşulara veya mahallenin ihtiyaç sahibi kişilerine yemek gönderilir. Komşudan gelen yemek kabı varsa o kap boş gönderilmez. Küçük bir armağanla ya da başka bir yiyecekle geri verilir. Başkalarını imrendirmemek için yiyecekler açıkta eve götürülmez. Günlük sohbetlerde evde pişirilen, yenilen yemeklerden ulu orta söz edilmez. Mecbur kalınırsa söylemesi ayıp diye söze başlanır. Bir Türk ailesi genellikle sabah kahvaltısında ve akşam yemeğinde bir arada olur. Türklerde su küçüğün, sofra büyüğündür. Sofrada yemeğe başlama hakkı büyüklerindir. Yemeğe aile reisi, baba veya büyük baba besmele çekerek afiyet olsun diyerek başlamadıkça diğerleri de başlamaz. Sofrada misafir varsa o da ev sahibinin yemeğe başlamasını bekler. Yemekte hiç konuşmamak hoş karşılanmaz. Ancak yemekte neşeli şeyler konuşulur. İç karartıcı şeylerden bahsedilmez. Söze başlama, konuşma hakkı da yine büyüklerindir. Sofrada, ta, sofrada tabaklara yemek dağıtımını çoğu zaman anne yapar. Çünkü anne kimin hangi yemeği ne kadar yiyeceğini iyi bilir. Artan yemeklerin dökülmemesi için ilk önce tabaklara daha az yemek konur. Fazladan isteyenler tabaklarındaki yemeği bitirdikten sonra tekrar yemek alabilirler. Türk sofrasında yemekler genellikle şu sırayla yenir. Çorba, et veya etli sebze yemeği, pilav, makarna veya börek, tatlı veya meyve. Sofrada getirilen her yemekten mutlaka yenir. Yemek ayırt edilmez. Sağlık nedenlerinden dolayı bazı yiyecekleri yiyemeyenler mazeretlerini mümkünse sofra kurulmadan önce söylerler. Yemek genellikle sağ elle yenir. Sofraya oturmadan önce ve sofradan kalktıktan sonra mutlaka eller yıkanır. Yemeğin sonunda baba veya büyük baba dua eder. Yemeği pişirene teşekkür eder. Aile fertleri de dua sonrası amin dedikten sonra yemeği pişirene elinize sağlık, çok güzel olmuş gibi sözlerle teşekkür ederler. Sofra duasından sonra bir lokma yenmesi gelenektendir arkadaşlar. Evet, resimde de gördüğünüz üzere. Evet, e, ikinci kısma geçelim. Evet, metinde geçen aşağıdaki deyim veya sözlerle anlamlarını eşleştiriniz. Önce e, okuyalım, daha sonra eşleştirelim arkadaşlar. E, söylemesi ayıp, afiyet olsun, göz hakkı, amin, besmele çekmek.
Ağız tadıyla yiyin anlamında söylenen bir iyi dilek sözü, bir işe başlarken Allah'ın adıyla anlamına gelen sözü söylemek, görüldüğünde imrenilebilecek yiyecek ve içeceklerden görenlere verilen pay, utanılacak bir durumun açıklanması sırasında kullanılan bir söz, Allah kabul etsin anlamında kullanılan bir söz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Ee, söylemesi ayıp arkadaşlar. Ç. Utanılacak bir durumun açıklanması sırasında kullanılan bir söz arkadaşlar. İkinci kelimemiz, deyimimiz afiyet olsun. Ee, A arkadaşlar, ağız tadıyla yiyin anlamında söylenen bir iyi dilek sözü arkadaşlar. Üçüncü deyimimiz göz hakkı. Göz hakkı arkadaşlar C. Görüldüğünde imrenilebilecek yiyecek ve içeceklerden görenlere verilen pay arkadaşlar. Evet, dördüncü kelimemiz amin. D arkadaşlar, Allah kabul etsin anlamında kullanılan bir söz. Beşinci kelimemiz besmele çekmek. Evet arkadaşlar, besmele çekmek de nedir? B arkadaşlar, bir işe başlarken Allah'ın adıyla anlamına gelen sözü söylemek arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza geçelim bölümümüze. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Toplumların yemek çeşitliliğini etkileyen sebepler nelerdir arkadaşlar? Evet, toplum önce soruları okuyalım arkadaşlar. Daha sonra cevaplayalım birinci sorudan baş, başlamak üzere. İkinci soru, Türklerde göz hakkı deyimi ne için kullanılır? Üçüncü soru, yiyecek ve içeceklerin toplum hayatına ne gibi katkıları vardır? Dördüncü soru, sofrada yemek dağıtma işini kim yapar, niçin? Beşinci sorumuz, çarşıdan alınan yiyecek içecekler niçin kapalı kaplarda taşınır? Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Toplumların yemek çeşitli, çeşitliliğini etkileyen sebepler nelerdir? Evet, İnsanların ne yiyip ne içtikleri, yerken nelere dikkat ettikleri coğrafi koşullarla ilgili olmakla birlikte onların kültürlerine de bağlıdır arkadaşlar, etkiler. Evet, ikinci sorumuz. Türklerde göz hakkı deyimi ne için kullanılır? Türklerde göz hakkı deyimi arkadaşlar, bir şeyin üzerinde insanların hakkı olduğuna inanılır ve gözü de, gözü değen herkes o haktan nasibini alır. Bu Anadolu kültürü olarak deyim haline gelmiş ve dile yerleşmiş bir deyimdir ve bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, yiyecek ve içeceklerin toplum hayatına ne gibi katkıları vardır? Ee, yiyecek ve içecekler hayatın dev, de, devamını e, Yiyecek ve içecekler hayatın devamını sağlamanın yanında toplumda ilişkilerin kurulması ve geliştirilmesi, ailede sevinç ve üzüntülerin paylaşılması gibi önemli durumlara ortam hazırlar arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, sofrada yemek dağıtım, dağıtma işini kim yapar, niçin? Sofrada tabaklara yemek dağıtımını çoğu zaman anne yapar. Çünkü anne kimin hangi yemeği ne kadar yiyeceğini iyi bilir arkadaşlar. Beş, e, çarşıdan alınan yiyecek içecekler niçin kapalı kaplarda taşınır? Evet, başkalarını imrendirmemek için yiyecekler açıkta eve götürülmez. Günlük sohbetlerde evde pişirilen, yenilen yemeklerden ulu orta söz edilmez. Mecbur kalınırsa söylemesi ayıp diye söze başlanır arkadaşlar. Evet. Şimdi konuşma bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki metinleri okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Evet, batıl inanç. Batıl inanç ne demek arkadaşlar? Kırgızca ırım arkadaşlar. Batıl inançlar ne demekmiş okuyalım. Evet, bu parçasını. Doğaüstü olaylara ve kehanetlere aşırı derecede bağlı olan, bilimsellikle, akılla ve dini inançlarla bir ilgisi olmayan inanışlara batıl inanç denir. Batıl inanışların ilk insanın varoluşundan günümüze kadar sürüp geldiği ve toplumların çoğunda az da olsa görüldüğü söyleniyor. İşte bazı ülkelerin bazı batıl inançları, inanışları. Sağ avuç kaşınırsa para gelir, sol avuç kaşınırsa elden para çıkar. Türkiye, evet, bunu çok söyle, söylüyoruz yani. Akşamları tırnak kesilmez, sakız çiğnenmez. Akşamları çiğnenen sakız ölü etidir. Evet, bunu da duymuştum. Daha çok çocuk çocukken duymuştum arkadaşlar bunları. Nikahta kim kimin ayağına önce basarsa evlilikte onun sözü geçer. Türkiye. Masaların köşe kısmına denk gelen yerlere oturan bekarların evlenmeleri, evlenmeleri güçleşir. Rusya. Yılbaşı gecesinde saat tam yirmi dördü gösterdiğinde on iki üzüm tanesi yemek iyi şans getirir. İspanya. Şapkasını yatağın üstüne koyan kişi hasta olur. Afrika. Eğer bir ayna kendiliğinden düşer ve kırılırsa ev ahalisinden birisi ölür. İngiltere. Merdiven altından geçmek uğursuzluk getirir. Mısır arkadaşlar. Evet, burada bazı ülkelerin inandıkları batıl inançları sokmuş olduk arkadaşlar. Sorulara geçelim. Siz böyle şeylere inanıyor musunuz? Sizin ülkenizde benzer inanışlar var mı? Varsa neler? Evet, bu kısmı arkadaşlar öğretmeniniz eşliğinde cevaplandıracaksınız. Evet.
Konuşma bölümümüzde Altın Günü de var arkadaşlar. Altın Günü metni var. Onu okuyalım. Altın Günü yine Türklere ait bir gelenek arkadaşlar. Kadınların yapmış olduğu. Evet, Altın Günü nedir? Altın Günü Anadolu'da kadınların çalışma hayatı ve ev işlerinden arta kalan zamanlarını değerlendirmek, birbirleriyle dertleşip rahatlamak, eğlenmek ve birikim yapmak amacıyla eskiden beri düzenledikleri geleneksel bir etkinliktir. Altın Günü'nün kendine has kuralları vardır. Altın Günü'nün yapılacağı evde günün o saati erkeklerin eve girmesine kesinlikle izin verilmez. Zorla da olsa evden çıkartılırlar. Altın Günü her hafta gruptaki farklı bir kadının evinde yapılır. Altın Günü'nü organize edecek bir kişi belirlenir. Bu kişi genelde grubun en sosyal, bilgili ve yaşça büyük bir kişisi olur. Hangi hafta kimin evinde toplanılacağı istişare ya da kura ile belirlenir. Sohbet, sohbet, el işleri ve el yapımı giyecekler bugünün vazgeçilmezleridir. Do, do, doyasıya yenilir, içilir ve sohbet edilir. Günün sonunda kararlaştırılan miktardaki altın veya para o gün ev sahipliği yapan kişiye verilir arkadaşlar. Evet, burada da bir sorumuz var. Sizin kültürünüzde metinde anlatıldığı gibi sadece kadınlara ya da erkeklere özgü gelenekler var mı? Varsa bu gelenekler de neler yapıldığını anlatınız. Evet, yine öğretmeniniz eşliğinde arkadaşlar derste konuşacaksınız, cevaplayacaksınız bu soruyu da. Evet, geçiyoruz yazma bölümümüze. Yazma bölümünde arkadaşlar yine Türklere ait bir gelenek var. Kına gecesi arkadaşlar. Kızlar evlenmeden önce bir gün önce e, annesi, akrabası, bayanlardan ve veya arkadaşları arkadaşlar toplanıyor bir gece önce, düğünden bir gece önce, bir gün önce ve arkadaşlar kızın eline, gelin olacak kızın eline kına yakıyorlar. Evet, nasıl oluyormuş? Okuyalım. Kına gecesi Anadolu'daki düğünlerde eskiden beri uygulanan bir adet vardır kına gecesi. Düğün gününden bir gün önce evlenecek kızın, gelinin evinde ailesi, yakınları ve arkadaşları ile geçireceği son gecedir. Kına gecesi kız evinde düzenlenir. Kınacılar gelinceye kadar kız evinin yakınları çeşitli eğlenceler düzenlerler. Oğlan evinin gelmesiyle kız evi mahzunlaşır. Bu sefer eğlenme sırası oğlan evindedir. Oyunlar, eğlenceler bir süre sonra devam ettikten sonra sıra kınanın yakılmasına gelir. Gümüş veya bakır tas içerisinde tecrübeli bir kadın tarafından kına karılır.
Kınanın içine altın da konur. Bu hem bereket dileği hem de kına yakılan kişiye baht açıklığı dilemek içindir. Gelinin ellerine ayaklarına kına yakılır. Kına yakılırken hüzünlü türküler söylenir. Gelin ve akrabaları ağlar. Gelin ağlamazsa hoş karşılanmaz. Evet, illaki gelinin ağlaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, kına gecemizde bu şekilde geç okumuş olduk arkadaşlar. Evet, yine Türklerin e, önemli bir geleneği arkadaşlar. Evet, bu dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ödev olarak da e, düğün veya bayramlarınızdaki kendi kültürünüze ait ritüellerden birini örnekteki gibi anlatınız arkadaşlar. Kına